Kemik suyunun anti-aging etkisi var mı? Kemik suyunun fazla miktarda kolajen içerdiği için derideki kolajen miktarını artırarak anti-aging etkisi olduğuna inanılsa da aslında bu doğru değildir. Çünkü kemik suyundaki kolajen makro moleküldür. Bağırsaklardan emilemez. Bu yüzden sistemik dolaşıma geçemediği için derideki kolajen miktarını da artırmaz. Bu yüzden de anti-aging etkisi yoktur. Ayrı bir durum ise vücudumuzdaki kurşun kemikte biriktiği için fazla miktarda tüketilen kemik suyu gereksiz kurşuna maruz kalmamıza sebep olur. Tabii ki kemik suyunun bazı iyi tarafları da vardır. Antiinflamatuar etkisi vardır. Bağırsak florasını düzenler. Bu yüzden kemik suyu tüketmenizde tabii ki fayda var ama çok abartmadan, miktarını çok fazla artırmadan. Çünkü fazla miktarda tükettiğiniz kemik suyu artık faydadan çok zarar getirebilir.